Introducing Ectolife
Yapay rahimler, makineler, bebek fabrikaları.
is designed to replicate the exact
Görüntüler bilim kurgu filminden değil, yabancı bir firmanın yapay rahim tesisi tanıtım videosundan. Uzun süredir tartışma konusuydu. Firmanın paylaştığı animasyonla konu bir kez daha gündem oldu. Video bebek yetiştirme makinesi konseptini tanıtıyor. Laboratuvarda yılda otuz bin bebeğin yumurtadan çıkması bekleniyor. Ebeveynler çocuklarının gelişimini akıllı telefonlarıyla an be an takip edebiliyor.
or other complications.
Tanıtım yeni tartışmaları da beraberinde getirdi. Çok sayıda kişi projeye tepki gösterdi.
Şimdi bakalım izleyicilerimiz ne diyecek ama çok ütopik ya, çok gereksiz.
Ya teknoloji artık böyle senin demenle dememenle ilgili bir gidiyor yani. Hani sen onu tepki göster, seç, seçme. Tamam yani hani insan olduğun için düşünme özgürlüğün var. İstediğin her şeyi reddedebilirsin. İstediğin her şeyi de kabul edebilirsin. Ama bu artık gidişata mani olunabilir gibi bir dünya yok yani. Hani artık sen işte atıyorum yapay zekaya mani olacağım buna ama gidiyor abi, ne yapacaksın yani? Sen bunu benimseme, adam yapmış. Ya bu mümkün mü oluyor? İşte sen demin dedin e, cinsiyeti de dedin seçiyorlar.
Kıbrıs'ta. Hı hı.
E, Kıbrıs'ta mı?
Evet, evet.
Ama onu zaten ben yapıldığını daha önceden de biliyorum.
Tabii tabii tabii.
Ha yani düşün.
İşte biliyorsun tüp bebekte de hani sonuçta ikiz, üçüz, dördüz hala dünyanın bazı yerlerinde yapılıyor tabii.
Ha, onu da bir yapıyor değil mi? E, yapıyor yani. Hani mani olan o artık hani sen kendince şunu diyebilirsin. Ben böyle şeye e, itimat etmem, istemem. İşte bizim inancımız işte falan. Eyvallah abi, sen onu zaten seçme yani.
Hı hı.
Sen bu gelişimler tercihlere mukabil olmuyor. Yani artık böyle yani.
Doğru.
Hani anladın mı? Tek gidiyor işte. Ne o? Instagram, Twitter, YouTube. İşte Engincan Zeki bizim diyor ki ben diyor bunun diyor noterden bilmem ne bilmem ne bilmem ne haklarını alıp ona da diyor şunu ilave ettireceğim. Ona ki dedim sen bugün bildiğin platformlar var. Yarın bir gün nasıl bir platformlar açılacağını bilmiyorsun ki diyor. Çünkü artık teknoloji mani olunabilir bir şey değil.
Doğru.
Ben bundan on beş sene önce, yirmi sene önce hatta e, bir film seyrettim. Çok kanım donmuştu türüyle. Bir araştırdım, doğruymuş. Çok varlıklı, kurtulması imkansız denilebilen hastalıklara yakalanan insanlar kafalarını kestirterek kendilerini dondurtuyor. Girin Google'a yazın. yirmi sene önce diyorum ben ama. Hani bugün o ne hale gelmiştir? Hayal edin. Yani adam ma diyorlarmış ki gidiyormuş adam doktora. Uyumadın mı lan? Ha. Ee, Doktora gidiyor. Ee, işte diyorlar ki senin kurtulman mümkün değil. Çünkü bu senin şuradan burana nasıl... Peki niye donduruyorlarmış biliyor musunuz? Teknolojik olarak onun çaresi ilerleyen yıllarda bulunabilir. Bulunduğunda uyandırılarak tekrar o kafa nakli bedene yaptırılarak canlandırılıp onun tedavisini yapıp hayatına düz devam ettirecek. yirmi yıl önce. Bak tekrar ediyorum. Google'a yazın çıksın. Hatta şu an böyle ayrıştırılmış, dondurulmuş onlarca beden var. Ha, o şöyle tartışma konusu oldu. Siz yapar mıydınız?
Hı hı.
Yani birisi, Allah koruyor ya Rabbim, bir hastalık size musallat oldu. Doktora gittiniz. Maalesef dedi ki sizin kurtulma ihtimaliniz sıfır. Ve maksimum altı ayda da gidiyorsunuz. Birisi de döndü dedi ki sana şöyle bir alternatif sunuyorum. Gel seni donduralım. yüzde yüz garantili. Senin bedenin ilerleyen yıllarda senin bu hastalığına çare bulunup kurtulma olasılığın olduğunda seni uyandıracağız. Tekrar işte bedenini canlandıracağız dediğinde seçer miydin? Ben korkarım. Yani ben onu kabul etmem. Ama düşünsene, seçmediğim zaman zaten ölüyorum.
Tabii.
Adamlar teknolojik olarak bunu yapmış yirmi sene önce.
Aynen.
Yani ona mani olamıyorsun. Yapar mı bu? Yapar zaten. Matrix'te sana bunun sinyalini çoktan da verdi herif.
Evet. Yine de bana şey açısından ilginç geldi. Hani bu tüp bebek yöntemlerinde de hani hamile kalınabiliyor ama çoğu zaman e, rahim bazen taşıyamayabiliyor. Çoğu zaman demeyeyim ama bazen. Yani o rahmin bebekle birlikte büyümesi de gerekiyor ya. Demek ki o sistemi de öyle bir yaptılar ki çünkü daha önce poşet içinde falan hani pek çok şekilde gerçekleştirmeye çalıştılar.
Ya
Hiç yapamadılar henüz.
Hilal, bunların artık e, ben bu Ertan Özyiğit'in Instagram'ından ben takip ediyorum. Bir de Abdullah Çiftçi'nin artık uçmuş ya. Artık uçmuş. Bir taraftan da dönüyorlar belli bir üst aklın dünyanın nüfusunun beş yüz milyona inmesi çalışmaları doğrultusunda iddialar ve tutarlı bir takım doneleri de konuşuyorlar. Bir taraftan da üremeyle alakalı bunlar oluyor. Ne bileyim ben.
Evet, o gerçekten insan kafası karışıyor.
Ben kendi işime bakıyorum. Evime, işime, işime, evime. Ha, bana
<laughs>